Herkese hayırlı akşamlar. Bir Şehir Bir Müzik programına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yalnızım. Tabii yalnızım derken her zaman yanımda Mustafa'm bak yine boş kağıt var.
Boş kağıtla geldim abi.
Bir de yazı da ters. Yine boş kağıtla geldik. Ama bugün sorular var aklımda. Soruları soracağım. Çok, bugün var ya, müzisyenlerin çok mağdur olduğu durumları anlatacağım. Şimdi bugün e, tabii yeni yıla girmeden önce büyük ihtimalle bu program yayınlanacak. E, bu hafta programa konuk almadım. Sadece bir hafta boyunca müzisyenlerle iç içeydik. Değerli büyüklerimle, müzisyen arkadaşlarımla. Onlarla bol bol konuştum. Sıkıntılarla ilgili konuştum. Ee, ne gibi problemler var diye konuştum. Yeni yıl geliyor. Mekanlar program yapıyorlar. Canlı müzik programları yapacaklar yeni yılla ilgili, yılbaşı ile ilgili. Bu programlarda maddi kısımla ilgili sıkıntılar olduğunu söylediler. Yani mekanlar e, verdikleri fiyattan dolayı gayet cüzi miktarda söyleyelim. Fiyatını söylemeyeceğim ama bu paha biçilemez bir şey zaten. Yani müzisyenleri bir parayla kıyaslamak yanlış bir şey olur. Ee, çok düşük meblağlarla bunu yapmaya başlamışlar. Burada tek sıkıntımız şu. Bir mekanda bir müzisyen konuşuyor, bir fiyat veriyor. Mekan başka bir müzisyenle görüşüyor. Ve diyor ki bu müzisyen senden daha düşük alıyor diyor. Ve orada işte müzisyenler birbirini tabiri caizse yine tırnak içerisinde sattığı için Adıyaman'da bu konu çok sıkıntılı bir konu. Ondan dolayı mekanlar bu açığı bildiği için bu açıktan ilerlemeye çalışıyorlar. Birinci sıkıntımız bu Mustafa. Adıyaman'da çok büyük bir sıkıntı. Bir meblağ vereceğim şimdi. Çok ilginç bir şey. Yılbaşında müzisyenlerden çok para alması gereken gün. Gömleğimi mi düzelteyim?
Aynen biraz öyle.
Niye? Çok aslında hadi ya kilolu da değilim ama aslında böyle.
Çok geriye gitti abi.
Şimdi güzel mi böyle?
İyi abi, devam edebiliriz.
Tamam. Yılbaşında en çok para kazandıkları gün. Bir gruba sordum. Müzik yapacak bir soliste ve grubuna ne kadar alacaksınız dedim mekandan. yedi bin T L dedi. Bak fiyat veriyorum burada. Bilerek verdim fiyatı da. Mekan ismini söylemeyeceğim. Müzisyen olduğum için çok ağrıma gitti. Diğer bir gruba sordum ne kadar alacaksınız dedim. Abi dedi toplamda on iki bin T L alacağız dedi. on iki bin toplamda altı kişi gidecekler.
Yani eşit olarak bölseler kişi başı iki bin T L gibi bir meblağa denk geliyor. Bu ekonomide müzisyenlerin bir gecede daha yüksek kazanması gerekirken e, maalesef yedi bin liralar, beş bin liralar, on bin liralar konuşuluyor Adıyaman'da. Bunun suçu mekanda değil. Bunun suçu müzisyenlerde. Müzisyenler birbirini, yine söylüyorum tırnak içerisinde, sattığı için sıkıntımız bu. Biz birbirimizi sattığımız sürece mekanlar bunu kullanmaya devam edecekler. Buradan da duyurmuş olalım bütün müzisyenlere. Birlik olursak hiçbir sıkıntı olmayacak. Birlik olduğunuzda herkes sözü, özü bir olursa bu sıkıntılar olmayacak. İkincisi, evet bak burada hemen geliyor. Söyle ablacığım. O çok güzel bir soru. Buna genel bir cevap verebiliriz. Yapay zeka tamamen bitirdi. Sektörü bitirdi şu anda. Hatta bitirmek üzere. Ee, hani belki birçok kişi isim bilmeyebilir ama grup isimleri var yapay zekada oluşturmuş. Solistler var mesela. Albüm yapılıyor. kırk milyon, elli milyonlar izleniyor şu anda o yapay zekada. Sektör bitiyor. Zaten müzisyenler şu anda kendine başka iş bulmaya başladılar bu arada. Ya biz genellikle müzisyenler e, temelinde öğretmenlik var. Müzik okuduğumuz için artık K P S S'ye mi çalışalım ya da bir devlet kurumuna mı girelim? İşte ne yapalım, bunun yollarını aramaya başladık. Çünkü artık piyasa bitti, konserler bitti, etkinlikler bitti, hiçbir şey kalmadı. Bundan yaklaşık bence bir bir iki yıl sonra tam bitecek. Duygu yoğunluğu olan bir insansa yapay zeka olduğunu anladığında zaten vazgeçiyor. Yani bunun artı bir şey olmadığını, müziğe kattığı bir şey olmadığını anlıyor. Ama duygu yoğunluğu olan bir insandan bahsediyorum. Bunu maddi olarak kullanmak istiyorsanız yapay zeka daha mantıklı bir şey geliyor. Ama insanda da duygu var. Duygu olduğu için işte yapay zekada da o yok. Bence artık müzikte duygu diye bir şey de kalmadı. Alıp seni bir yerlere götürebiliyor. İşte onu yapay zeka veremeyecek. Ne kadar ilerlerse ilerlesin teknoloji, o duygu olmayacak. Duygu değil, adı üstünde yapay zaten. Ama Adıyaman'la ilgili biz bu programı işte başlarken Adıyaman'la ilgili sıkıntıları dile getirdiğimizde, hiç alışkın değilim, kameraya bakmam gerekiyor, bakamıyorum ama herkes af buyursun, böyle sağa sola bakarak konuşacağım. Müzisyenlerle ilgili sıkıntıları anlatmaya başladık. Anlatmaya devam ediyoruz. İkinci problemimiz ne, onu da söyleyeyim. Şimdi geçim sıkıntısı çeken müzisyen arkadaşlarımız var. Müzik bitiren arkadaşlarımız var. Öğretmenlik bitirenler var. Ya da okumayıp da bu işi alaylı yapıp ondan sonra bir sertifika alıp bununla geçimini sağlayan müzisyen abilerimiz, kardeşlerimiz var.
E, ister istemez devlet kurumu olmayınca halk eğitim üzerinden kurs açıyorlar. İşte akşamları ne bileyim bir kafeye, canlı müziğe gidiyorlar ya da işte yaz sezonu açıldığında düğünlere gidiyorlar, ek gelir olsun diye evin rızkını çıkarmaya çalışıyorlar ama sezon kapalı olduğunda da halk eğitim üzerinden kurs açmaya çalışıyorlar. Yaklaşık altı aydır halk eğitimde müzisyenlere, müzik öğretmenlerine ve resim öğretmenlerine kurs açılmıyor. Tasarruf tedbirleri deniyor. Ee, düşünün altı ay, beş ay evli olan bir müzisyenin ya da resim öğretmeni şu an evine ekmek götüremiyor. Bir tane müzisyen arkadaşım şu anda belli günlerde pazarda çalışıyor. Programa gelmeden üç gün önce sadece bana bir mesaj yazdı. Mesajı tam okumayacağım ama dedi ki Erkan senden şunu rica ediyorum dedi. Muhakkak izleyecekler dedi. Ben şu anda haftanın üç günü pazara gidiyorum dedi. Sabahtan akşama kadar bin iki yüz T L para alıyorum dedi. Toplamda üç günde üç bin altı yüz T L alıyorum dedi. Bunu aya vurduğumuzda yaklaşık asgari ücret bile değil. Yani on beş bin yirmi bin gibi bir meblağdan bahsediyor. Bir çocuğu olan bir arkadaşım, yolu açık olsun. Yazında düğünlerde falan kendisi işte ekmeğini çıkaran bir insan. Ne yapabiliriz dedim bu konuda. Ya biz gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. İşte sıranız gelmedi. İşte e, Ocak ayında kursları açacağız. Ama sonra bir öğreniyoruz ki başkalarının kursu açılmış. Maalesef. Buradan Halk Eğitim Müdürümüze, Halk Eğitim Müdür Yardımcılarımıza, ben işin sanat kısmını söylüyorum. Müzik öğretmenleri, müzisyenler ve resimle ilgili söylüyorum. Bununla ilgili lütfen yardımcı olun. Zaten kursları açabiliyorsunuz. Açma ile ilgili bir problem yok. Öyle bir probleminiz olsaydı açılan arkadaşlarımızın da kursu açılmazdı. Bu programdan sonra belki benden isim isteyebilirsiniz. Çünkü burada ben bir şey söyleyince mecburen zan altında kalacağım. İsim vermek zorundayım. Onu da beni yanınıza çağırırsanız isim, isimleri de teker teker kursu açılmış öğrencilerin, hocaların size isimlerini teker teker söylerim. Şu anda da zaten kursları devam ediyor. Bu ikinci sıkıntımızdı. Bunu dile getirdim. Rahatladım. Üzerimde vebal kalmasın bugün. Bugünkü programın amacı da buydu. Adıyaman'daki sıkıntılar, müzisyenlerle ilgili sıkıntılar, sanatla ilgili sıkıntılar. Adıyaman'da sanatla ilgili hiçbir şey yapılmıyor şu anda. Hiçbir kurum yapmıyor. Yapmaya çalışan kurumlar var, engel olunuyor. Buna en güzel örnek de Adıyaman Belediyesi. Adıyaman Belediyesi Şu anda hep yollarla eleştiriliyor. Yollar olmuyor, şu olmuyor, bu olmuyor, bu yapılmıyor. Eleştirilebilir. İnsanlara bu konuda hiçbir şey demiyoruz ama sanat kısmında konuştuğumuzda ya sanatla ilgili bir şey yapmaya çalışıyorlar. Çok güzel şeyler de yapıyorlar. Bir Aralık'ın il oluşu ile ilgili bir sanatçımız geldi, Adıyamanlı sanatçımız Aynur Polat. Ücret almadan Adıyaman'a geldi. Onunla ilgili bile eleştiri oldu. Adıyaman bu haldeyken Adıyaman il oluşu kutlanır mı diye. E kutlanır. İnsanların sosyal etkinliğe de ihtiyacı var. Müziğe de ihtiyacı var, resime de ihtiyacı var. Depremden çıktık. Bunlarla iyileşeceğiz. Yaralarımızı sarmaya çalışacağız. Bunlara engel olmanın hiçbir mantığı yok. Adıyaman Belediyesi bir Aralık'ı yaptı. Ondan birkaç gün sonra Adıyaman Valiliği yaptı. Ondan birkaç gün sonra Milli Eğitim Müdürlüğü yaptı. Demek ki oluyormuş. Ya da eleştirebiliyorsak bütün kurumları eşit şekilde, adil şekilde eleştirmemiz gerekiyor. Onun için ben burada içten gelerek söylüyorum bunu. Beni tanıyanlar zaten bilenler de bilir. Çıkarı menfaati olmayan bir insanım. Ama bu konuda, bu konuda özellikle söylüyorum. Adıyaman Belediye Başkanı'na çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Adıyaman Valisi'ne de teşekkür ediyorum. Neden? Adıyaman'da Motofest diye çok güzel bir şey yaptı. Adıyaman'ın ihtiyacı varmış bu festivale, demek ki yapılmış. Adıyaman Belediye Başkanı da çok güzel sosyal aktivitelere imza atıyor. Bizim, ben müzisyen olarak konuşuyorum şu anda. Bunlara bizim ihtiyacımız var. Bunları yaptıkları için de her iki idare amire de çok çok teşekkür ediyorum. Bu üç. Bundan dolayı da içim rahatladı. E bir de arada bir müzik yapmam gerekiyor. Bence bir tane okumam. Okuyayım mı? Zaten bu kağıt, ben bu kağıt da Mustafa, bu bizim şeyimiz oldu ya. Ne diyorlar ona? Ne derler başa? Nazar boncuğumuz mu diyeyim?
Öyle bir şey.
Şimdi bugün Adıyaman türküsü okumayacağız. Biraz daha pop okuyalım. Kendi tarzımda okuyayım. Dediğim gibi yalnızız. Akustik yapacağız. Cihazımız yok. Güzel güzel parçalar yapalım. Sizler de bizlere dinlediğinizde eşlik edin. Burada olanlar da eşlik edebilir. Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar, gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar.
Yabancısın buralara, nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Kalsın mı gitar?
Kalsın abi sen.
Kalsın ya böyle. Bence bu daha güzel oluyor. Şöyle bence güzel.
Güzel bir parça. Rüzgar. Herkeste bir anısı, bir hatırası vardır parçanın. Bazen böyle bu tarzda da yapmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar programdan önce diyorlar ki e, bir şehir bir müzik. Yani hani Adıyaman'da yapıyorsunuz bu programı. E, niye Adıyaman'la ilgili türküler yok diye. Zaten yeterince Adıyaman türkülerini okuyanlar var. E, hiç yoktan biraz da farklı tarzlarda okuyup Adıyaman'da da böyle kişiler varmış denmesi daha güzel olur bence. Çünkü yaşadığımız il itibariyle doğu tarafında olduğumuz için biraz daha işte yöresele kayıyoruz. Yani hani buraya gelenler işte ya bir harfhane olsun, işte Adıyaman türküleri olsun ama böyle şeylere de ihtiyaç var. Üç sorumuzu yanıtladık. Bugün çok sizi uzun tutmayacağım. Ee, çok da derdimi, tasamı e, anlatmak istemiyorum. Aslında müzik eğlence, neşe ama dinleyenler için genellikle eğlence, neşe oluyor ama söyleyenlerde her zaman içine attığı için bir işkence var, dert var, tasa var. Müzisyenler hiçbir zaman derdini anlatamıyor. İçine dökemiyor. Ee, dökemediği için de bunu işte böyle şarkılara döküyorlar. Şarkılara dertlerini anlatıyorlar. Onun için e, vitriniz, vitrinde de iyi olmak zorundayız. Doğru neyse onu söylemek zorundayız. Adil bir şekilde bunu yapmak zorundayız. Hepimizin bir düşüncesi, fikri, zikri olabilir. Ama doğruları her zaman söylemek zorundayız. Onun için benim burada tek isteğim var. Son düşüncelerimi söyleyeceğim. Sonra bir şarkı yapacağım. Sonra da elveda edeceğiz yeni yıldan önce. Adıyaman'daki müzisyen büyüklerime, kardeşlerime, benden büyüklere, benden sonra gelenlere, kim olursa olsun şu an aklıma gelmeyen, sizlerden tek ricam var. Hiçbir zaman kendinizi ezdirmeyin. Hiçbir mekanı ezdirmeyin, hiçbir kitleye ezdirmeyin. Kendinizi maddi imkanlarla hiçbir zaman sınattırmayın. Yani sizi karşıdaki insanlar işte ben bu parayı veririm, bu şarkıyı çalacaksın, işte bu parayla sen buraya gelirsin dedirttirmeyin. Arkanızda güzel izler bırakın. Biz Adıyamanlar, müzisyenler olarak bunu yapıyoruz. Kimseyi eleştirmiyorum. Ama bunu kullanabilecek tonlarca mekan ve tonlarca insan var. Sizlerden tek ricam, lütfen büyüğüyle küçüğüyle Adıyaman'da hepimiz birlik olalım. Bakın ben ikinci bölümdeydi. Gevende diye bir tabir kullandım. Yaklaşık üç yüz bin izlenmiş bu video. Ondan sonra yolda beni görenler Ya aslında biz senin gerçekten bu tabiri kullandığın için seninle çok farklı bir dilde konuşacağız diyen insanlara denk geldim ben sokakta. Ama derdimi anlattığımda e, insanlar beni anladı. Ben yine söylüyorum. Arkadaşlar gevende derken kötü bir niyetle söylemedim. Ben de müzisyenim. Eğer gevende dersem kendime de gevende demiş olacağım. Gevende kelimesini gerçekten dünyaya tanıtan bir grup var. Ben bunu bu boyuttan anlatmaya çalıştım size. Dedim ki arkadaşlar bunu Adıyaman'da, Doğu'da kötüye kullanıyorlar. Ama bunu iyiye yönel, yönelten bir grubumuz var. Bunun e, grubun başında da iki kişi de Adıyamanlı dedim. Hiç yoktan hani bunu duyurduğumuzda insanlar şunu diyecek. Ha demek kötü bir şey değilmiş bu. Yine söylüyorum, ben de müzisyenim. Bana da bu tabirler geliyordu. Kırdığım müzisyenler olmuşsa, kırdığım büyüklerim, küçüklerim olmuşsa tekrardan özür diliyorum. Kusura bakmayın ama iyi niyetle söyledim. Emin olun kötü niyetle söylemedim. Ama yine yine tırnak içerisinde bir şey söyleyeceğim. seksenlerde bu tabiri bize kullandıran büyüklerimize de şunu iletiyorum. Zamanında bu yapılmış. Lütfen bundan sonra artık sizden sonra gelen nesile bunu yansıtmayın. Bunları öğretmeyin. Daha farklı öğretin. Hak aramayı öğretin mesela müzikte. Bunları asla kendi yaşadığınız yanlışları bizlere, bizden sonra gelenlere öğretmeyin. Dedikten sonra yeni yılın bütün insanlığa huzur, mutluluk, iyi niyet, tebessüm getirmesini diliyorum. Ee, Rabbim bir daha böyle depremler yaşatmasın. Hiç kimseye yaşatmasın. Herkes birlik olsun. Tek bir vatanımız var. Ee, bu vatanı da yani ortaklaşa hep birlikte bir yerlere getirelim. Bu da bizden bir müzisyen olarak olsun. Olaylara siyasi bakmayacağız. Yani ülke olunca her şey bitiyor arkadaşlar. Onun için ülke olduğunda e, ülke vatansever insanların hepsi bizim başımızın tacıdır. Ülkesi için çalışan herkes bizim başımızın tacıdır. Yeni yılın hepimize huzur getirmesini diliyorum. Huzurlu gelsin yeni yıl sana. Mutluluk gelsin. Para da sona gelsin. Para da çok önemli değil. Para mı? Ya para evet herkese lazım. Bana da lazım. Yani şimdi ki şey söylese mesela deseler ki ya para kimseye lazım değil. Ya da ben burada desem ki hayır ben bu işi para için yapmıyorum falan, öyle bir şey yok. Para mecburen hayatımızı idame ettirebilmemiz için para lazım. Ama önceliğimiz bence huzur olsun. Hayatımızda karşımıza güzel insanlar çıksın. Bizi kötü yola teşvik etmeyen insanlar bizim karşımıza çıksın.
Herkesin yolu, bahtı, gönlü ferah, huzurlu, açık olsun. Mustafa, yılbaşından önce yayınlanacak ama söylemek istediğim bir şey var mı yeni yılla ilgili? iki bin yirmi altı sana ne getirsin abi? He, o zaman ta ona bir şey diyemem. Ona bir şey diyemem ama yine emeği var. Arkadaşlar gerçekten şunu da söyleyeyim. Bunun e, perde arkasında, yani kamera arkasında gerçekten ciddi bir emek var. E, teşekkür her zaman bir borç. Ben şahsım adına biliyorum. Yakup abiye da bizim önceden tanışmışlığımız var. Selam olsun. Böyle bir platform kurmuş. Burada da Bir Şehir Bir Müzik programı yapıyoruz. Belki bugün çok müziği konuşamadık, farkındayım. İlk dakikalarda konuştuk ama bazen bunları da konuşmak gerekiyor. Mustafa ciddi bir emek harcıyor. Ee, yani bu böyle beş dakikada on dakikada olabilecek bir şey değil. Ya biz burada çekiyoruz. Arkasından montajı oluyor. İşte bir yerler olmuyor. Tekrardan geçiyor gidiyor. Gerçekten ciddi bir emek var. Siz de bu emeğe gerçekten güzel dönüş yapıyorsunuz. Güzel dönüş yaptığınız için de dinleyenlere, izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunun devamı gelir. Daha güzel şeyler yaparız. Daha güzel yerlerde oluruz. Adıyaman'ı daha güzel bir şekilde temsil ederiz. Müzik açısından, sanat açısından ve desteklerimizi de bol bol isteriz. Onun için son. Değerli büyüklerimizden, değerli idarecilerimizden, amirlerimizden sanata destek bekliyoruz. Festivaller çevre illerimizde oluyor. Bu festivallerin Adıyaman'da olmasını da istiyoruz. Ben bunu söylerken sadece kendim için değil, gerçekten burada on beş bin üzerinde Adıyaman Üniversitesi'nde öğrenci var. Kendi insanımız var ve bu insanların sanata da ihtiyacı var. Yani şurada Şanlıurfa'da bir festival oluyorsa, Gaziantep'te, Maraş'ta bir festival oluyorsa, Adıyaman'da olmuyorsa burada bir sıkıntı, bir problem var. Bu problemi de biz çözemeyiz. Biz sadece sahneye çıkar şarkımızı söyleriz ama bizim elimizden tutacak ya da Adıyaman'ın elinden tabiri caizse tutacak amirlerimiz, Adıyaman Valimiz, belediye başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz, İl Özel İdare Genel Sekreterimiz, milletvekillerimiz, kim varsa il başkanlarımız, hepsi bize destek verirlerse, Adıyaman'a destek verirlerse hiç yoktan altı Şubat da yaşadığımız bu acı olayı hiç yoktan biraz daha içimize attığımızda hayatımızı daha güzel bir şekilde devam ettirmeye çalışacağız. Ve son şarkımızı söylüyoruz efendim. Bu şarkımız da çok güzel. Nev zor. Zor değil aslında ama zor olsun. Burada da güzel bir Mustafa'm herhalde sen Adıyaman'dan güzel bir kesitler alırsın herhalde.
Biliyorum duymak istediklerin bunlar değildi. Bu sebepten zafer saymıştım zamansız gelişini. Öyle ya, sen on dokuzunda koca bir kadındın. Oysa ben seni tüm yalanlardan daha çok seviyordum. Zor, zor kadere emanet ettim seni. Sen benim kördüğümüm, tutamadığım gözyaşım. Zor, zor bir daha, daha da güvenmek, bana düşen kabullenmek, zor da olsa dönüp gitmek. Zor, zor kadere emanet ettim seni. Sen benim kördüğümüm, tutamadım gözyaşım. Zor, zor bir daha, daha da güvenmek, bana düşen kabullenmek, zor da olsa dönüp gitmek. Zor, zor kadere emanet ettim seni. Sen benim kördüğümüm, tutamadım gözyaşım. Zor, zor bir daha, daha da güvenmek, bana düşen kabullenmek. Zor da olsa dönüp gitmek.